Bu videoda benden bayağıdır istediğiniz, çıktığı döneme damga vuran ve ülkemizde de çok satan cihazlardan olan Redmi Note sekiz iki bin yirmi iki yılında halen alınır mı? Bunun hakkında konuşacağız. Özellikle kamera ve performans noktasında değinmem gereken çok önemli detaylar var ve iki bin yirmi iki sonrası için de Redmi Note sekiz hala yeterli bir model mi? Bundan da bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bu cihaz giriş orta sınıf arasında bir konumlandırmaya sahip ve şu anda sıfır olarak altmış dört gigabaytlık versiyonunu iki bin sekiz yüz T L bandında bulabiliyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan cihazımızın tasarım detaylarıyla başlayalım.
Redmi Note sekize dışarıdan baktığımız zaman neredeyse üç yıllık bir cihaz olmasına rağmen halen güncel bir tasarımla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Arka taraftaki dörtlü kamera dizilimimiz alt alta dikey bir şekilde konumlandırılmışken özellikle bu mavi renk seçeneğinde geçişli bir rengin kullanılması cihaza daha da güzel bir hava katıyor. Malzeme yapısı olarak da fiyatına göre hiç fena değil. Arka kapağımızda cam, çerçevelerde de metalik görünümlü plastik bir yapıya yer verilmiş. Elde tutuş hissiyatı olarak tabii ki premium bir hissiyat vermiyor ama fiyatına oranla arka kapağın cam olması telefonu elinize aldığınızda gayet iyi hissettiriyor diyebilirim. Kalınlık ve ağırlık olarak da sekiz nokta otuz beş milimetrelik kalınlık ve yüz doksan gramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. Açıkçası ağır hissettirdiğini söyleyemem ama boyutuna oranla biraz kalın olduğunu belirteyim. Telefonumuzun alt kısmında Type C şarj girişi, hoparlör, mikrofon ve üç buçuk milimetre kulaklık jackını görürken sol kısımda hafıza kartı ve çift sim destekli sim yuvasını görüyoruz. Sağ tarafa baktığımız zaman da ses kontrolcüleri ve güç tuşunu görüyoruz ve tasarım yönünde tek eleştireceğim noktası arka tarafta kullanılan parmak izi okuyucusu diyebilirim. Çünkü kullanım kolaylığı açısından da ben güç tuşuna entegre edilmiş yan taraftaki parmak izi okuyucuyu kullanım kolaylığı ve pratiklik açısından biraz daha başarılı buluyorum. Şimdi ekran kısmına geçtiğim zaman da Android tarafında şu anda boyut olarak en küçük telefonlardan biri karşımızda diyebilirim. Bu telefonu tek elle kullanmak da gerçekten çok kolay. altı nokta üç inçlik I P S bir panele sahip olan Full H D Plus dört yüz dokuz P P I piksel yoğunluğuyla karşımıza çıkan bu ekranda damla çentik tasarımı da kullanılmış. Ekran kasa oranımız da yüzde seksen nokta dokuz. Buna ek olarak panelimizde standart altmış hertz tazeleme hızında sunulduğunu söyleyeyim. Görsel deneyim açısından bu ekran boyutu biraz küçük olduğundan dolayı da piksel yoğunluğu olarak daha iyi seviyede. Bu sayede de keskinlik açısından gayet başarılı. Renk doygunluğu da yeterli düzeyde diyebilirim. Bu ekranı kullanırken gayet keyifli bir deneyim verdiğini de belirteyim. Tabii ki siyah renklerde ekran I P S olduğu için tam olarak siyah tonlar elde edemiyoruz. Ekran yönünde beklentileriniz çok yüksek değilse bu ekrandan memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi donanım tarafına geçtiğim zaman Snapdragon'un altı yüz altmış beş işlemcisi Redmi Note sekizde kullanılmışken bu işlemcimiz on bir nanometre mimariye sahip. Toplamda da sekiz çekirdekli bir yapısının olduğunu söyleyeyim. Antutu'da da iki yüz bin civarında puan alabiliyoruz. Oyun performansı olarak da P U B G'de akıcı grafiklerde otuz F P S'te sabit bir oyun deneyimi veriyor. Yani yoğun patlama sahneleri haricinde F P S drop'u, kasma, donma sorunları yaşamadığımızı söyleyebilirim. on beş dakikanın üzerinde oyun oynadığımız zaman cihazımız biraz ısınabiliyor ama çok yüksek ısılara çıkmadığını söyleyeyim. Batarya tüketimi olarak da yarım saatlik bir oyun oynadığımız zaman yüzde on iki civarında bir pil kaybımız oluyor. Fiyatına oranla bu cihazın hem performansı hem de bataryası beni gayet memnun etti. Günlük kullanımda da menüde olsun, uygulamalar arasında geçerken veya arka planda ard arda uygulamaları açık bıraktığımızda da halen hızlı tepkisel bir deneyim alabiliyoruz. Yavaşlama, donma sorunuyla karşılaşmadığımı söyleyebilirim. Performansın yanı sıra cihazın bataryası da oldukça önemli. dört bin miliamperlik bir batarya ve on sekiz wattlık hızlı şarj desteği Redmi Note sekizde bulunurken kutu içeriğimizden de hızlı şarj destekli adaptörümüz çıkıyor. Batarya performansı olarak yedi sekiz saat civarında ekran sürelerini günlük bir kullanımda rahatlıkla alabiliyoruz. Yoğun bir şekilde oyun oynadığımız zaman tabii ki bu süreler neredeyse yarı yarıya düşüyor. Yani tabii ki batarya performansı kullanıma bağlı olarak değişse de Redmi Note sekiz genel bir kullanıcının bir gününü çıkarabilecek seviyede. RAM ve depolama alanı olarak da dört ve altı gigabayt RAM'ler altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık iki farklı seçeneği de bulunuyor. Depolama biçimimizde U F S iki nokta bir. Bu da halen günümüz için uygulama açılış hızları ve dosya yüklemelerinde yeterli diyebilirim. Performansı özetlemem gerekirse günlük kullanım için halen oldukça uygun bir cihaz ama tabii ki oyun performansı olarak beklentileriniz yüksekse sizi biraz üzebilir. Kamera kısmında ise arka tarafta dörtlü kamera sistemimizin yanı sıra ana kameramızda kırk sekiz megapiksellik f bir nokta yetmiş beş diyaframlı Samsung'un ISOCELL Bright G M bir sensörü kullanılmış. Dostlar, ana kamerada dönemine göre çok iddialı bir sensörün kullanıldığını söyleyeyim. Yardımcı kameraları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani burada kameraların teknik detayları değil de bize nasıl bir performans verdiğinin üzerine duralım. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ışık yeterli olduğunda güzel çekimler yapabiliyoruz. Ana kamera gerçekten çok başarılı. Yardımcı kameralarda fiyatına oranla iyi diyebilirim. En yakın rakibi olan Realme beş ile de kıyasladığımızda Redmi Note sekiz daha gerçeğe yakın renkler verebilirken fotoğraflardaki keskinlik de daha iyi seviyede diyebilirim. Xiaomi burada giriş orta sınıf bir cihaz olmasına rağmen iyi bir iş çıkarmış. Video kısmında da arka kameramızla dört K otuz F P S çekim yapabiliyoruz ama elektronik sabitleyicimiz sadece Full H D otuz karede çalışıyor. Video konusunda fiyatının hakkını veriyor diyebilirim. Ön kameraya baktığımız zaman da on üç megapiksel çözünürlükle Full H D otuz F P S videolar çekebilen H D R destekli bir kamera önümüze sunulmuş. Note sekizin genel kamera performansı bu cihazı halen alınası yapan detaylardan diyebilirim. Yazılım kısmında da Android dokuzla çıkan Redmi Note sekiz Android on bir güncellemesini almışken M I U I on iki nokta beşi de aldığını belirteyim ve buna rağmen cihazımızda bir yavaşlama sorunu olmadı. Halen akıcı bir şekilde çalışabiliyor. Kablosuz bağlantılarda da Wi-Fi beş ve Bluetooth dört nokta ikiyi görürken N F C desteği maalesef cihazımızda yok. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da sadece su sıçramalarına karşı bir dayanıklılığımız bulunuyor.
Dostlar, şimdi redmi note sekiz ile ilgili son bir değerlendirme yaparsam giriş orta sınıf bir cihaz olduğunu düşündüğümde halen oldukça dengeli bir pakete sahip olduğunu söyleyebilirim. Şu anki iki bin sekiz yüz T L'lik fiyatıyla da kamera, performans ve ekran konusunda da oldukça başarılı bir model. Yani iki bin yirmi iki yılında redmi note sekiz hala alınabilir. Uzun ömürlü kullanım açısından da iki üç yıl daha rahatlıkla götürebilecek bir telefon. Peki sizler redmi note sekiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ve bana destek vermek isterseniz de alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.